Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, zahmetsiz tatlı tarifim var. İstiridye tatlısı tarifi vermek istiyorum. Şekil vermesi oldukça kolay, lezzeti şahane, yumuşacık, bütün şerbetini içine çeken bu tarifimi mutlaka deneyin derim. Sizleri daha fazla bekletmeden buyurun geçelim yapım aşamasına. Öncelikle şerbetimi hazırlıyorum. 2 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su. Önce bir karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Bir 15 dakika daha kaynatıyorum. Altını kapatmaya yakın 3-4 damla limon suyu ekledim ve soğumaya bırakıyorum şerbetimi. Şimdi 125 gram tereyağını alıyorum. Karıştırma kabına koydum. Üzerine bir yumurta, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı çekilmiş fındık veya ceviz, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ekledim. Şimdi önce bir hepsini karıştırıyorum. Daha sonra 1,5 su bardağı unum var. Yavaş yavaş ekliyorum. Her marka değişiklik gösterir. Sizler de yavaş yavaş ununuzu ekleyin. 1,5 su bardağı kullandım toplamda. Şimdi güzel yumuşak bir kıvam aldı. Artık şeklimi verebilirim. Sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Önce bir yuvarlak yaptım. Birazcık bastırdım ve çay bardağıyla bu şekli istiridye şeklini verdim. Ucunu da biraz sivri bir şekilde sıktım. O şekilde tepsime koydum. Tekrar şöyle yakından göstereyim. Yuvarlak şeklimi verdim. Birazcık bastırdım ve çay bardağı ile çizikler attım. Ucunu da sivrileştirdim. Yakından tekrar göstereyim. Gerçekten yapması çok keyifli. Şimdi önceden ısınmış 180 derece fırına gönderiyorum. Yaklaşık 25-30 dakika kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi pişti. Gerçekten harika görünüyorlar. Şimdi soğuyan şerbetimi fırından çıkarttığım tatlılarımın ilk sıcaklığı gittikten sonra döküyorum. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. Hepsini eşit bir şekilde döküyorum. Biraz böyle kaşıkla da üzerlerine gezdireceğim. Şerbetini tam çekiyor. İçi yumuşacık. Lezzet bombası gerçekten bu tarif. Herkesin denemesini isterim. Şimdi tatlımız dinlendikten sonra servis edebiliriz. Ben böyle uç kısımlarına Antep fıstığı kullandım. O şekilde süslemek istedim. İstediğiniz malzemeyle de süsleyebilirsiniz. Şimdi şöyle yakından göstereyim size. Gerçekten lezzeti harika. Denemelisiniz. Yumuşacık, şerbetini tam çekiyor. Lezzeti harika gerçekten. Yakından da birazdan sizlere kıvamını, nasıl bıçakla kesildiğini, yumuşaklığını, dokusunu göstereceğim. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.